3, 4 ve 6'ya tam bölünen en küçük iki pozitif tam sayının toplamı kaçtır? Soru kendinden belli zaten. 3, 4, 6'ya tam bölünen bir okek sorusu oldu. Nettir. 3, 4 ve 6'ya tam bölünen bir sayı arıyorum. 2 ile başlıyorum. Sadece 4 bölündü. Bir de 6 da var. O da 3 oldu. 3 bölünmedi. 2'ye böldüğümde 1, 3'ler bölünmedi. 3'e böldüğümde 1, 1. 3'ün, 4'ün ve 6'nın okeki. 3'ünün de çarpımı 12. 12 sayısı 3'e de 4'e de 6'ya da tam bölünür. Dikkat edin, 2 tane pozitif tam sayı istiyorlar. 12'nin 2 katını da alırsam en küçük olarak 24 de bu 3 sayı tarafından tam olarak bölünür. 12 ile 24'ün bizden görmüş olduğunuz gibi toplamı istenmektedir. Topladığımızda 36 sayısı D şıkkı. 2, 3 ve 4'e tam bölünen 3 basamaklı en küçük pozitif sayı kaçtır? Soru zaten belli ediyor kendini. 2, 3, 4'e tam bölünen 2, 3, 4'e tam bölünebilecek elbette ki ortak katların en küçüğü olandır. Hemen okek bakıyorum. 2, 1, 3, 2 kaldı. 2, 1, 3, 3, 1. Okek direkt bakalım. 4, 12. Yani bu 3 sayının okeki 12'ymiş. Bize sorulan 3 basamaklı en küçük sayı. 12'nin katlarını alarak gidiyorum. 2 ile 3 ile 5 ile çarparak gidiyorum. 8 ile çarptığımda 96, 3 basamaklı değil. 12'yi 9 ile çarpayım. Katını alıyorum. 108. 108 en küçük 3 basamaklı sayıdır. B şıkkı. 98 sayısına hangi sayıyı eklersek 4, 5, 6'ya tam bölünür? 4, 5, 6'dan başlayalım. 4, 5, 6'ya tam bölünme hadisesini inceliyorum. Bu okektir. Çünkü katlarını istiyorum. 2'ye böldüğüm takdirde 2, 5, 3. 2'ye böldüğümde 1, 5, 3. 3'e böldük 1, 5. 5'e böldük 1. 4 çarpımları 15, çarpımları 60. Yani 3, 4, 3, 4, 5, 6'nın okeki 60 olarak çıktı. Bize sorulan 98'e ne kadar eklersek 60'ın katlarını alayım. 120. Dikkat ediniz, 120 98'den büyüktür. 98 çıkardığımda yani 22 daha eklersem 98'e 120 sayısını elde ederim ve bu 120 de 4, 5, 6'ya tam bölünen bir sayıdır. Eklemem gereken sayı 22. C şıkkı.
Ayşe'nin 7 tane daha kalemi olsaydı üçlü, dörtlü, beşli gruplara ayrılabilecekti. Yani şu ifade üçlü, dörtlü, beşli gruplara ayrılması demek 3'e, 4'e, 5'e tam bölünebilmesi demektir. Ayşe'nin en az kaç kalemi vardır? Ayşe 7 tane daha kalemi olsaydı üçlü, dörtlü, beşli gruplara ayrılıyordu. Yani 3'ün, 4'ün, 5'in okeki olmuş oluyordu bu ifade. A artı 7. Hemen 3, 4, 5'in okekine bakalım. 2'ye bölündü. 2, 3 ve 5'te bölme yok. 2'ye böldük 1, 3, 5 duruyor. 3'e böldük 1, 5 durdu. 5'e böldük 1. Görmüş olduğunuz gibi okek ifadesi için 2 ile 2'nin çarpımı 4, 3 ile 5'in çarpımı 15, 4 ile 15'in çarpımı 60. Okeki 60 çıktı. A artı 7. 7 ekleyince 60 oluyorsa 7 çıkarırsak 53 değerine ulaşırız. Ayşe'nin 53 tane kalemi varmış. B şıkkı. Ali bilyelerini dörderli, beşerli ve altışarlı ayırarak saydığında her seferinde 3 bilyesi artıyor. 3 bilyesi arttığına göre Ali'nin bilyesine A diyelim. 3 çıkarırsak dörderli, beşerli, altışarlı gruplardan tam oluşur. Yani 4, 5, 6'nın ortak katının en küçüğü olacak. 4, 5, 6 okekini elde ederiz. Devam edelim. Ali'nin 150'den fazla bilyesi olduğuna göre en az kaç bilyesi vardır? 4, 5, 6'nın okekini yapmam gerekecek doğal olarak. Hemen okekini bulalım ve incelemeye başlayalım. 2'ye böldüğümüzde 2, 3, 5'e dokunmadık. 2'ye böldüğümüzde 1, 5, 3. 3'e böldük 1, 5, 5'e böldük 1. 2 kere 2 4, 3 kere 5 15, 4 ile 15'i de çarptığımızda 60 olur. 4, 5, 6'nın okeki 60 bulduk. A eksi 3 eşittir 60 ise A eşittir 63. Ama sorumuzda 150'den fazla olduğu isteniyordu. Şuna göre 63 buldum. Bunu kabul etmiyorum. O zaman A eksi 3 60'ın bir katı olan diğerine gitmem lazım. 120 olmalı. A eşittir 123 çıktı. Yine 150'yi geçemedik. Bunu da alamadık. Bir sonraki katına gidelim. A eksi 3 eşittir 180'e bakalım. A eşittir 183 çıktı. 150'den fazla olan bir değer. En az da 150'den fazla en az olan değer 183 C şıkkı. A sayısı 5, 6 ve 7 ile bölündüğünde sırasıyla 2, 3 ve 4 kalanını veren en büyük 3 basamaklı sayıdır. Burada 3 basamaklı sayı olması önemli. Bir de kırmızı ifadeyi matematiğe dökelim. 5, 6, 7'ye bölündüğünde 3, 2, 3, 4 kalanı veriyormuş. Yani A 5'e bölündüğünde kalan 2, A 6'ya bölündüğünde kalan 3. A 7'ye bölündüğünde kalan 4. Bu bölüm ifadelerini matematiksel denklem olarak yazalım. A eşittir 5x artı 2. İkinci ifade A eşittir 6y artı 3. Üçüncüsü de A eşittir 7z olsun. 7z artı 4. Dikkat ederseniz A'ya 3 eklersem sağ tarafa da 3 eklemem lazım x'li ifadede. O da komple 5'in bir katı olacak. 2 artı 3 5'e olduğu için. İkinci ifadede 3 eklersem sağa da 3 eklemem gerekecek. 3, 3, 6. Gene 6'nın bir katı oldu. A'ya 3 eklersem öbür tarafa da 3 eklemem lazım. 3, 4 daha 7'nin bir katı oldu. Yani A artı 3 dediğimde 5'in, 6'nın ve 7'nin bir katına ulaşıyorum. OKEK'le ilgileniyorum. OKEK'ine bakıyorum. A artı 3 eşittir 5, 6, 7 aralarında asal olduğu için hiç ortak bölenleri yok. O zaman demek direkt 5, 6, 7'nin çarpımından da elde edebilirim. 210. A artı 3 eşittir 210 çıktı. Benden istenen en büyük 3 basamaklı sayı. Hem 210'a eşittir hem de 2 katı olan 420'ye de eşit olabilir. Ama en büyük sayı değil. Bir kat daha arttıralım. 630'a eşittir. En büyük sayı değil. 840'a da eşittir. Bu en büyük sayı. Bundan sonra binli ifade gelecek. A artı 3 eşittir 840 olarak aldım. A eşittir 837 çıkar. Soruya dönelim. Rakamların toplamı 8, 3 ve 7'nin toplamı istenmektedir bizden. 18. B şıkkı.